Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Az önce arkadaşlar yaklaşık bir saat önce kadar bir tane video paylaşmıştım. Vodafone 3 GB internet nasıl yapılır diye. Ne oldu anlamadım, videom birdenbire itiraz iyi verdi. Kal uygunsuz bir şeyler yapmışım. Gösterilmiş filan da fista. O videoyu en baştan çekiyorum arkadaşlar şu anda. Umarım yine itiraz yemez. Acaba bu duvar kağıdım yüzünden mi oldu, bu kartlardan dolayı olabilir mi? Bana bunu yorumlarda bir söyleyin. Videom kaldırdı yani, tırstım ister istemez, kolay tam anlamadığım için bu işlerden de. Tırstım ve videoyu komple sildim arkadaşlar. En baştan atıyorum o yüzden şimdi videoyu. Nasıl yapacağını size göstereceğim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım. Umarım güzel olur. Şimdi istersen videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar, ben şimdi birazdan size bir link vereceğim. O linke tıkladıktan sonra arkadaşlar, link böyle, link bu arkadaşlar. Bakın böyle başlayacak link. Ona göre yani bilin. Link böyle başlaması lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizi böyle bir sayfa atacak işte. Oradan da böyle atacak. Eğer atmazsa open şey yazar arkadaşlar. Bir tane Vodafone işareti olur. Open yazar. Öyle tıklarsınız, öyle açar gidersiniz. Öyle de olur. Ama gerçekten çok korktum ya, inanır mısınız? Allah sizi inandırsın. Ödüm koptu. Sizden ricam sadece arkadaşlar en baştan beğeni, yorum yapmanız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, böyle bir yazı gösterecek işte. Hemen yazı çıktığı gibi hoş geldiniz yazısı. Altında 3 gün geçerli 3 GB internet kazandığınız yazması lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun ya. Bilginiz olsun. Eğer arkadaşlar bir tane daha kampanya var. Onu da bir videoda onu da söylemiş olayım size. O da bir haftalık 3 GB kazandırır size aynı şekilde. Mesela şu aşağıda şöyle bak. Adres güncelleme var arkadaşlar ama daha önce yapmadıysanız eğer. Yapmadıysanız arkadaşlar şu adres güncelleme işini yapın. Bina numarası filan da fista adres osu busu ister. İster aynısını girin, ister farklı farklı yerden girin, hiç fark etmez yani. Zaten kendisi gösteriyor ne yazacağınızı. Öyle aynı şekilde internet alabilirsiniz. Abi şimdi sen yalan söylüyorsan peki ben onu nasıl inanacağım derseniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaçta ben kazanmışım? En sonunda olması lazım bu internet videosu. İnternet gelen. Aynen 3 GB. 25 Ocak. Bugün ayın kaçı? Bakayım 25 Ocak 18 şeyde bitiyor arkadaşlar. Bugün kazandım. Bugün tarihi de size söyleyeyim yani. 22 Ocak. 3 gün geçerli dediğim gibi. 3 GB tertemiz. Bu da hem o birinci kanıtı, bu da arkadaşlar şöyle göstereyim. İkinci kanıtı. Gördüğünüz gibi 18 7, yani işte 1 saat 1,5 saat önce atmıştım o videoyu. 1 saat 20 dakika önce atmışım.
Atmıştım ama toplu ihlal yediğim için kaldırdım onu. Şu anda kalktı yani. 3 gün geçerli 3 GB toplamda filan da fistadınız filan da fista diyor arkadaşlar. Geçin bunu geçtik, aldık işte arkadaşlar. Şimdi bu kadardı yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.